Kıymetli izleyicilerimiz, Tekin Dursun Kocaeli Erzurum Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı bugün Erzurum Konfederasyonu'nun 3. olan genel kurulu yapıldı. Yoğun bir katılım yaptı. Devlet erkanı da katılmıştı. Sizin de duygularınızı alalım.
Evet, ben de öncelikle yapılan kongremiz ülkemize, Kocaeli'mize, İzmit'imize, İstanbul'umuza, Erzurum'umuza hayırlı olsun. Biz de Kocaeli Erzurum Federasyonu olarak yönetimdeyiz. Kocaeli olarak biz de katıldık. Çok güzel bir kongre oldu. Çok güzel bir yönetim kuruldu. İnşallah bu yönetim Erzurum'umuzu yaşadığımız tüm Türkiye'nin tüm illerinde temsil ederler. Biz de bundan dolayı elimizden gelen katkıyı, desteği vereceğiz. Siz de izlediniz, gördünüz. Çok güzel oldu. Tabii bizleri, sizlerin kanalını izleyen hemşehrilerimize de buradan selamlarımızı iletiyoruz. Bizler yaşadığımız şehirlerde memleketimizi temsil etmeye, Erzurum'umuzu temsil etmeye gayret gösteriyoruz. Bunu yaparken de sizlerin de hemşehrilerimizin desteklerini alarak yapıyoruz. İnşallah hayırlı olur. Çok güzel oldu. Çok güzel bir katılımla yeni bir iş adamımız Murat Şahsuvaroğlu.
Başarılı bir insan.
Başarılı bir insan. Erzurum kimliği ortada. Yaptıkları Erzurum için biliniyor. İnşallah biz de hep beraber Kocaeli'mizin gücünü de konfederasyona katarak daha da güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Hayırlı olsun diyorum inşallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.